Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Güncel magazin haberleri ile karşınızdayız. Ünlü oyuncu Özge Gürel bugün Instagram hesabından yeni bir fotoğraf paylaştı. Fotoğraf çok kısa sürede yüz binlerce beğeni aldı. Sevilen oyuncu Özge Gürel arkadaşı ile ve güzel kıyafeti ile mutlu bir poz verdi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunun gibi magazin haberleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın.